Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Koko, selam vermek ister misin oğlum? Selam vermek ister misin oğlum? Pıçık. Koko. Bu bildiğiniz Koko'nun aynısı. Çiko. Bu da Miko. Miko, selam vermek ister misin? Evet arkadaşlar, Koko'muz da burada. Koko, ne yapıyorsun oğlum? He? Koko. Pıçık, pıçık. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Koko ve Maviş'in iki tane bebeği oldu arkadaşlar. Bu video biraz geç geldi. Çünkü bebeklerin bakımı bayağı zordu. Biz de bebeklerin bakımıyla uğraşmıştık. Şimdi ilk bebeklerimizi aldık. Maviş iki tane çok güzel bebek dünyaya getirdi. Bir tanesi Koko'ya benziyor. Bir tanesi Maviş'e benziyor. Şimdi onları göstereyim size. Evet, bu Maviş'e benzeyen yavrumuz arkadaşlar. Şu anda 40 günlük. Bu da Koko'ya benzeyen yavrumuz. İkisi de şu anda yaramazlık yapıyor. Onları dışarı çıkarmamı istiyorlar. İsimlerini de Koko'nun aynı renkte olanı Çiko, mavi olan, maviş olan da Miko. Yani Çiko ile Miko koyduk isimlerini. Yem yemeye tam düşmeden ben ayırdım kuşları. Şöyle ama her gün Onları elimle besledim arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda ters dönmeye çalışıyor. Bayağı yaramazlık yapıyor Miko. Her gün elimle besledim arkadaşlar. Mama yaptım. O ince uzun yemlerden aldım, kuşçuya söyledim. Dedim yavrumuz var, daha yeni yeme düştüler. Ve şu anda bir 10 gündür ayrı kafesteler ve kendileri artık yemek yiyebiliyorlar. Bugün de kafes temizliğini yapacağız arkadaşlar. Kafesleri çok pis. Gördüğünüz gibi etrafı bayağı bir yem yaptılar. Bizim Koko ile Maviş de onlar da yine etrafı bayağı kirletmişler arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 2-3 tane yemlikleri var zaten. Koko ile Maviş tekrar çiftleştiler. Şu an 2 tane yumurtası var. Videonun içine birazdan yumurtaları çektiğim videoyu da koyarım, görürsünüz. Ve hemen hemen birkaç günde bir çiftleşiyorlar arkadaşlar. Bu sefer 4, 5, belki 6 tane yavru almaya çalışacağım. Bu ilk yavruları tabii ki yani satmayacağım ya da isteyen olursa vermeyeceğim. Çünkü ilk göz ağrımız ve bir tanesi Koko'ya ve bir tanesi Maviş'e benzediği için Çiko ve Miko, onları vermeyeceğiz. Şu an 2 tane yumurtası var Maviş'in. Üçüncüyü de yumurtlayacak sanırım. Şuradan gösterebilir miyim bilmiyorum. Şu anda sancıları sanırım gelmiş. Ağzını açıp açıp hareket ettiriyordu biraz önce. O zaman tekrar yumurtlayacak anlamına geliyor arkadaşlar. Böyle kıç kısmına doğru böyle bir kamburu var, görüyorsunuz. Bu içinde yumurta olduğu anlamına geliyor. Koko çok azgın bir kuş. Yumurtalardan yavrular çıktıktan sonra bir 10 gün ya da 15 gün sonra dişiyi durmadan rahatsız ediyordu ve ben Koko'yu ayırdım. Annemlere gönderdim. Sesini de duymamasını sağladım. Ondan sonra ilk yavrusunu tabii ki besleyemedi. Ben kendim eşimle birlikte, eşim tuttu yavruyu. Ben kürdan yardımı ile birlikte ilk yavruyu besledik ve Maviş daha sonra ikinci yavrusu 2 gün sonra ikinci yavrusu doğdu. O yavru da biraz daha tecrübelendi ve kendisi beslemeye başladı. Biz bu arada küçük yavruyu hemen beslemeyi bıraktık. Annesi tamamen besledi. Yaklaşık 25 gün sonra, yavrular doğduktan 25 gün sonra bayağı bir tüylenmişlerdi ve ben su ihtiyaçlarını karşılamak için salatalık verdim arkadaşlar. Şöyle biraz da yavruları göstereyim bakın. Şu Miko Çiko'yu besliyor. Miko büyük olan, 2 gün var aralarında. Böyle abisi kardeşini besliyor. Şu an dişi erkek olarak bir yorum yapmayacağım. Ama ikisi de erkeğe benziyor.
Yani çünkü gagaların üstünde pembe var. Ama daha tabii bunu söylememiz çok erken. Daha 40 günlük yavrular. Bakın çok yaramazlık yapıyorlar. Şöyle şurayı açayım. Elimi ısırıyor. Şöyle hatta bir elimi sokmayı deneyeyim. Bu arada uçmaya başladılar. Ama salmıyorum. Gel. Gel Miko. Görüyorsunuz yani çok ele alışkınlar ikisi de. Sadece çok yaramazlar. Zaten annesi ve babası çok alışkın olduğu için. Hatta Coco 25-26 kelime söylüyor. Hatta bir tane cümle kuruyor arkadaşlar. Hanimiş benim oğlum, hanimiş benim kızım diyebiliyor. Yani babacık, canım, cici kuş, aşkım. Yani birçok daha aklıma gelmeyen bir sürü şey söylüyor. Ve bugün <laughs> bakın yavrular düştü. Gel. Çiko gel. Çiko. Gel Çiko. Gel. Ama salmayacağım bak sizi, tamam mı? Sakın uçmayın. Salmayacağım, yuvaya gireceksiniz, tamam mı? Sakın yaramazlık yapmayın. Hadi. Hadi bakalım, kapatıyorum. Hadi in bakalım. Şöyle elimle ittireceğim. Yoksa uçabilirler. Şöyle elimi koyayım tekrar. Görüyorsunuz çok alışkınlar, çok uysallar. İnşallah en kısa zamanda konuşurlar da diye düşünüyorum. Hatta bugün ikisi böyle bir yaramazlık yaparken bizim Koko babacık babacık çok aşırı derecede söylüyor. O da bugün şöyle kaçmadan kapatayım bence bunların kapısını. Ayakları sıkışmasın. Şöyle dikkat edeyim arkadaşlar. Minnacık ayakları var zaten. Babacık dedi. Dediğini duydum. Yani demeye çalışıyordu. Bence çok kısa bir zaman içerisinde konuşacaklar diye düşünüyorum. Şöyle hemen Koko'yu da göstereyim arkadaşlar. Koko da onları görünce bayağı bir yaramazlık yapıyor. Şöyle üstlerini polarla kapatıyorum. Diğer kuşlarını da böyle bir tülbentle kapattım. Üşümüyorlar zaten. Sıcak bir odadalar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Amatör bir video oldu. Kusura bakmayın. Çok hızlı çekmek zorunda kaldık. Şimdi yumurtaları göstermiştim size. Bu yumurtaların çıkma sürecine kadar ve çıktıktan sonraki diğer videoları da sizlerle paylaşacağım. Bebekler nasıl gelişiyor, kaç günde tüyleniyor, bunların hepsini size canlı canlı her gün video çekerek böyle kısa kısa atmaya çalışacağım arkadaşlar.
Şöyle odaklayabilirsem. Evet. Koko ve Maviş'in yavruları. Çok tatlılar arkadaşlar. Vermeye kıyamıyorum tabi. Çok isteyen oldu. Ama maalesef veremeyeceğim. Bu arada kafesleri değiştirmeyi düşünüyorum. Üretim kafesine geçmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü bu kafesi Maviş yemişti bayağı. Yediği için rahatsız oldum ben. İshal falan olmuştu. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bu ilk videomuz olsun. Koko, kafa mı sallıyorsun oğlum? He oğlum? Kafa mı sallıyorsun oğlum? He? Babuçuk babuçuk. Koko. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bakın dişi gagasını açıp kapatıyor. Görüyor musunuz? Doğuma az kalmış. Üçüncü yumurtamız da geliyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Belki üçüncü yumurtayı yumurtlamış olur o zaman. Hoşçakalın arkadaşlar.